Bir kadının kalemiyle karanlığa meydan okuması. Etty Hillesum, on beş Ocak bin dokuz yüz on dörtte Hollanda'nın Middelburg kentinde entelektüel bir Yahudi ailesinde dünyaya geldi. Babası klasik diller öğretmeniydi. Annesi ise Rusya'dan göç etmiş, kültürlü bir kadındı. Etty hem zeki hem tutkulu hem de arayış içinde bir genç kadındı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Amsterdam Üniversitesi'nde hukuk, Slav dilleri ve psikoloji okudu. Di. Dünya Savaşı başladığında Etty yirmi altı yaşındaydı. bin dokuz yüz kırkta Nazi Almanyası Hollanda'yı işgal etti. Yahudi karşıtı yasalar birer birer yürürlüğe girmeye başladı. Etty günlük tutmaya bu karanlık dönemde başladı. İlk başta kendi iç dünyasını anlamaya çalışıyordu. Ancak zamanla bu günlükler hem kişisel hem felsefi bir tanıklığa dönüştü. Etty'nin yazdıkları korku, umut, inanç ve insanlık üzerine derin düşünceler içeriyordu. İşgal altındaki bir Yahudi olarak yaşadığı zorluklara rağmen nefret etmekten kaçındı. Nazilere karşı öfkesini bastırmak için değil, insan ruhunun en zor zamanlarda bile sevgi ve şefkat üretebileceğini göstermek için yazdı. Günlüklerinde şöyle diyordu: Tanrım, yaşananlara rağmen seni içimde taşıyacağım. İzin verme seni yok etmelerine. Bizim yapmamız gereken şey barbarlığa rağmen insan kalabilmek. dokuz yüz kırk ikide gönüllü olarak Yahudi Konseyi'ne bağlı Sosyal Yardım Ofisi'nde çalışmaya başladı. Bu, toplama kamplarına gönderilmeden önceki geçici duraklardan biri olan Westerbork kampında sürgün edilen insanlara yardım edebilmek içindi. Birkaç kez kampı terk etme şansı oldu ancak o, kaderini paylaşmak için kampta kalmayı seçti. dokuz yüz kırk üçte ailesiyle birlikte Auschwitz'e gönderildi. Aynı yıl henüz yirmi dokuz yaşındayken orada hayatını kaybetti. Etty Hillesum'un günlüğü ölümünden sonra bulunarak Etty Hillesum'un Günlüğü bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk üç adıyla yayımlandı. Bugün birçok dile çevrilen bu eser, Holokost'un karanlığına karşı insan ruhunun aydınlık direnişini simgeler. Onun hikayesi sadece bir soykırım tanıklığı değil, nefretin karşısına sevgiyle, umutsuzluğun karşısına inançla dikilen bir kadının öyküsüdür.